Merhaba Loves Jennie kanalına hoş geldin, umarım iyisindir. Kanalıma abone olmaya ne dersin, emin ol pişman olmayacaksın. Like attıysan ve abone olduysan hadi geçelim. Başlıktan anladığın gibi Rose şu an kendi TikTok hesabını açtı. Ay heyecandan öleceğim galiba ve Blinkler ölüyordur. Rose kendi TikTok hesabını açtı solosundan sonra ve size attığı videoları gösteriyorum.
I work my whole life just to get high, just to realize everything I need is on the, everything I need is on the ground. Now I'm just on the ground. What goes up must come down. I work my whole life just to get high, just to realize everything I need is on the, everything I need is on the ground.
Siz bu konu hakkında Rose'nin TikTok hesabı açmasında ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın ve şarkıyı nasıl buldunuz? Bence şarkısı çok güzel ve eşsizdi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, bay bay.